Merhaba Gazetesi Spor Servisinden iyi günler. Bugün e, Konyaspor'un önemli bir maçı var. E, maç öncesinde sizlerle son gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Konyaspor bugün e, sezonun yirmi dokuzuncu haftasında Beşiktaş deplasmanına konuk olacak. E, Konyaspor adına yine önemli bir maç. Çünkü Yeşil Beyaz ekip kümede kalma mücadelesi veriyor ve bu zorlu sınavlar devam ediyor. Bu zorlu sınavlardan birisi de bugün Beşiktaş olacak. Saat dokuzda başlayacak mücadele Vodafone Stadyumunda oynanacak. Ee, karşılaşmayı genç hakemlerden Zorbay Küçük yönetecek. Ee, Küçük'ün yardımcılıklarını Alparslan Dedeş ve Kamil Çetin yapacak. Konyaspor iki maçtır e, kaybediyor ama e, bu maçı kazandığı zaman e, o kaybettiği avantajları sanki tekrar yakalayabilir e, maçı olabilir bu. Çünkü e, Konyaspor'un rakipleri de e, birbirleriyle oynayacak. Denizlispor olsun, e, Rize Denizlispor'la oynayacak. E, Fenerbahçe Yeni Yeni Malatyaspor Fenerbahçe'yi konuk edecek. Ankaragücü Trabzonspor'la oynayacak deplasmanda. E, Kayserispor e, Sivasspor ile oynayacak. E, bu maçlar cumartesi ve pazar günü oynanacak. Konyaspor e, kazandığı takdirde kümede kalma adına e, o önceki iki maçta teptiği avantajı tekrar yakalayabilir. Ee, aslında Konyaspor e, iki maçta iyi oynadı. Fakat e, şanssız bir şekilde e, bunu skora yansıtamadı. E, belki üçüncü maçta da bu e, talihsizlik yaşanmaz. Yani hani bir olur, iki olur, üçüncüsünde belki Konyaspor bu şanssızlığı kırabilir. Bu akşam e, dediğimiz gibi Konyaspor'un e, avantaj yakalaması için önemli bir karşılaşma. Konyaspor e, bu maça e, savunmada zorunlu bir değişiklikle çıkacak. E, bildiğiniz gibi Sitya Sivasspor maçında sakatlanmıştı. Onun yerine Alper e, Uludağ oynayacak kadroda. E, aslında savunmada taraftarların stoper mevkiinde Selim'in oynaması konusunda bir e, istekleri var aslında. Sosyal medyada baktığınız zaman, yorumlara baktığınız zaman bu şekilde yorumlar var ancak e, Bülent Korkmaz'ın stoper ikilisini bozması beklenmiyor. E, maça Konyaspor'un şu kadroyla çıkması bekleniyor. E, yani tahmini on bir şu şekilde: Serkan Kırıntılı kalede, Neç Sukubic, Marin Anicic, Uğur Demirok, Alper Uludağ savunma dörtlüsü. Savunma dörtlüsünün önünde Jens Jonsson, e, Jens Jonsson'un önünde de Ömer Ali Şahiner, Amir Hadzi Ahmetoviç, Deni Milosevic ve Levent Şengelya dörtlüsü olacak. dört bir dört bir gibi oynayacak. E, en uçta da Riyad Bayiç e, forma giyecek.
Şöyle iki takım arasındaki maçlara baktığımız zaman iki ekip otuz sekizinci kez karşı karşıya gelecek. Bu maçların dördünü Konyaspor kazanmış. yirmi birini Beşiktaş. Diğer maçlar ise berabere bitmiş. Konyaspor'un Beşiktaş'la oynadığı maçlarda dikkat çeken bir özellik de Konyaspor aldığı dört galibiyeti de tek farklı skorla almış. Bu maçta da inşallah galip gelirse şeyi yenilmezliğini, Konyaspor'a kolay kaybetmeme istatistiğini devam ettirecek. Son on altı maçta Konyaspor rakibi karşısında yedi kez berabere kaldı, iki kez de kazandı. Söylediğimiz gibi Konyaspor bu maçtan alacağı üç puanla çok büyük bir avantaj yakalayabilir. Çünkü alt sıralardaki rakipleri birbirleriyle oynayacak ve yaşayacağı puan kayıpları Konyaspor'un avantajına olacak.